Gong.
Gong doğru cevap.
Şikayet.
Şikayet doğru cevap. Eli o işe nokta nokta.
Yatkınlık.
Yatkınlık doğru cevap.
Yeri gelmek.
Bak. Yeri gelmek doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinin son yarışmacısı Ceren Hanım'la buluştuk masada yine. Ya Ceren Hanım, yarın da ay finali. Bunu alan ay finaline gidiyor. Dilay Hanım mı siz mi şu an belli olacak. Nasıl hissediyorsunuz?
Çıta çok yükseldi. Heyecan yavaş yavaş gerginliğe bıraktı yerini.
Ceren Hanım, çıtayı siz yükselttiniz ya. Aa, çıta çok yükseldi diyor bir de.
Üzerimde baskı var şu an.
Evet. Olsun biraz ama. Çünkü bu baskıyı hak ettiniz. Çok başarılıydınız. İnşallah yine o kadar başarılı olursunuz. Çünkü ya masada çok başarılı olunca biz de çok heyecanlanıyoruz. Başarılı olunmayınca da heyecanlanıyoruz ama yani hani 9800 müthiş bir rakam biliyorsunuz. Alınabilecek en yüksek puan. O yüzden merak ediyoruz. Dilay Hanım mı siz mi acaba ay finaline geleceksiniz bizimle diye. Yine yalnız gelmediniz.
Evet, ailemle geldim.
Bertan Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Neler oluyor?
Bir şey olmuyor.
Yolunda mı her şey?
Evet.
Hallettiniz mi o işi?
Hı hı.
Peki bugün güveniyor musunuz Ceren Hanım'a?
Yine totemimi kullanacağım. Az güveniyorum diyeceğim.
<laughs> Sizi yerim Bertan Bey. Harikulade. Ayaklarınıza sağlık. Selam göndermek istediğiniz bir arkadaşınız var mı?
Yok.
Sedat Bey siz nasılsınız?
Teşekkür ederim sizler.
İyi vallahi biz de idare ediyoruz. Sizce nasıl durumlar?
Bugün bayağı bir çekişmeli.
Evet değil mi?
Allah yardımcısı <laughs> olsun diye.
<laughs> Amin, amin.
Ama sonuna kadar güveniyorum.
Harikulade, müthişsiniz siz de. Aile olarak ne kadar tatlısınız. Bakın geldi herkes sizi destekliyor. Böyle durumlarda hep böyle ailece desteğe gider misiniz?
Genelde yani biz ailece zaten çok vakit geçiren insanlarız. Bizim sosyal aktivitemiz hep birlikte ailece olur.
Beraber. Ay ne kadar güzel, çok tatlıymış gerçekten. Ceren Hanım, sizin kafanızda böyle hayal ettiğiniz bir rakam var mı, sayı?
Yani şu an tabii ki en yüksek puanı geçmek amacım.
Evet.
Ama dediğim gibi ben hep devamlı yarışmak istediğim için şu an ikinci kez yarışabildiğim için ne olsa razıyım artık, önemli değil yani.
Aa, bir tane daha var.
Rahatım biraz daha.
Belki onu da zaten.
Kısmet inşallah olursa sevinirim tabii ki.
Hadi bakalım, hayırlısı, o zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Peki hanımlar beyler, ilk sorumuz geliyor.
Elin yarı yumulmuş durumu.
Aa,
Elin yarı yumulmuş durumu. Yarı yumulmak. Elin yarı yumulmuş.
apar değil.
Yok. Yarı yumulmak. Bu mu? Yarı yumul. Bu, ha, şu mu?
El açmak, dua.
Bir nokta nokta.
Aa, avuç. Aa, ben hiç düşünmedim.
Avuç doğru cevap. Efendim 4 harfli ikinci aradığımız cevabın sorusu geliyor. Bakalım. Yaygın bir erkek ismi. Büyük mücadele, savaş anlamlarında bir sözcük. Meydanda nokta nokta ettiler.
Cenk.
Cenk doğru cevap. Efendim 5 harflilere geçtik. Kolayca bir 5 harfli kelimeye ihtiyacımız var. Şu soruyla. Çiçek konut.
Saksı.
Saksı doğru cevap. Efendim 5 harfli ikinci kelimemiz yapıların sağlamlığı ve güvenilirliği açısından önemli bir parçası olarak geliyor. Sorusu da şöyle. Mimaride yapıların kolonla kesişen doğrultuda yer alan destek parçası.
Kiriş.
Kiriş doğru cevap. 6 harfli ilk aradığımız cevap batı kökenli bir sıfat ama artık bizden sayılır. Gelsin bakalım. Bir yarışı kazanacağı düşünülen kimse veya takım favori doğru cevap.
Favori.
İri bir kanatlı türü soracağız size. İnsan sağlığına faydalı bir kuş, sayıları da giderek azalıyor. Gelsin. Beslenme tarzı sayesinde salgınların yayılmasını önleyen doğal hayat ve ekosistem ne?
Akbaba. Akbaba.
Ekosistem için çok önemli olan leşçil bir kuş. Akbaba doğru cevap. Ben de bir yandan ipucu düşünüyorum. Nil Karaibrahimgil'in bir şarkısı vardı falan diye. Onu söyleyecektim neredeyse, kaçırdınız sevgili izleyenler. <laughs> Artık yeni albümümde. 7 harfli ilk aradığımız cevap yine batı kökenli bir sözcük ve sorusu da kendi gerginliğiyle geliyor. Hiç sevmem, gelsin sorusu. Başkalarına zarar verici davranışlarda bulunan, yapısında saldırma özelliği olan, saldırgan, agresif doğru cevap.
Sağlık. Agresif.
Yarışmanın ortasındayız Ceren Hanım. 3700 puanımız ve 2 dakika 55 saniye süremiz var. Bomboş bir bilgi sizin için devam ediyorum. 7 harfli ikinci aradığımız cevap tek kelime ve sağlık konulu, sorusu da kolay. Gelsin sorusu. Bir kimsenin hasta olup olmadığını veya hastalığın ne olduğunu araştırma.
Muayene.
Muayene doğru cevap.
Efendim ilk 8 harfli aradığımız cevap bir birleşik kelime ve birleşirken bir ses sen düş. Yok, bir ses kayıp. Bakalım mastarla da bitiyor. Gelsin bakalım sorusu. Bir işi yapmak, bir şeyi gerçekleştirmek için kendi kendine söz vermek, adet etmek doğru cevap.
Ahdetmek.
8 harfli ikinci aradığımız cevap iki kelimeden oluşuyor. Gelsin bakalım. Zamanın akışına görsel anlamda da tanık olabileceğiniz akrepsiz, yelkovansız bir zaman ölçme aracı.
O.
Zaman ölçme aracı nedir efendim?
Normalde.
Ha.
Saat.
Ha.
Ha, kum saati.
Kum saati doğru cevap. Efendim tek kelime ve mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. 9 harfli ilk kelimemizin sorusu geliyor. Çoğu cisim için ısı etkisiyle moleküllerinin birbirinden uzaklaşması sonucu hacimce büyümek, genleşmek doğru cevap.
Genleşmek.
9 harfli tek kelime ve batı kökenli bir sıfata ihtiyacımız var ama biz de bayağı kullanıyoruz. Gelsin sorusu. Başkalarına karşı saygılı ve nazik davranan, düşünceli, anlayışlı, görgülü erkek, centilmen doğru cevap.
Centilmen.
Efendim 10 harflere geçtik. Yine iki kelimeden oluşan kalıplaşmış bir tabire ihtiyacımız var. Fiili olumsuz yapıda bir söz soruyoruz. İpucu gibi ipucu. Gelsin sorusu.
Göz.
Eli yüzü çok kirli, pasaklı anlamlarında bir söz dizisi. İki kelime. Harf alabilirsiniz. Süreniz de var. Ya sanki hiç yıkanmamış hayatında, öyle düşünün. Kirli efendim.
Kirli, pis.
Pis yani yıkanmamış hiç. Aa bu nokta nokta be.
Su akıtmaz gibi bir şey değil. Su.
Güzel başladınız.
Su. Su.
Fiil de yok.
Paklamaz mı? Yok. Su.
Fiil de aynı yıkanmamış gibi bir şey.
Su geçmemiş.
Gibi bir şey.
Su dökülmemiş. Su akmamış.
Yok. Yani kirli ya o su.
Su.
Suda ek yok. Su.
Eli yüzü su nokta nokta
Su tutmamış. Su. Eli yüzü.
hiç karşılaşmamış.
Su görmemiş.
Su görmemiş doğru cevap.
Aa ya çok basit. Benim kafa zorlara gidiyor.
<laughs> Ben de işte hep basit düşünün basit düşünün dedikçe efendim hep gerçekten zor olanı arıyorsunuz.
Evet.
Ama bulduk yine ya, ne olacak. Efendim son sorumuz tek kelime ve mastarla bitiyor. Gelsin bakalım sorusu. Mecazi anlamda göze batan noktalarını azar azar gidermek, sivri noktalarını azaltmak.
Törpülemek. Yok değil. Törpülemek.
Törpülemek doğru cevap.
Ay.
Ceren Hanım.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Nasıl hissediyorsunuz?
Yani şu an ben devre kestim. <laughs> Şoktayım. İyi olacağım inşallah.
Harikulade. İnşallah iyi olacaksınız Ceren Hanım. 9800 puan aldık. 53 saniye arttırdık. Harf marf zaten almıyoruz. İşimize bakıyoruz. Sizi çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Harika yarıştınız.
Sağ olun. Sizinle yarışmak büyük mutluluk benim.
Çok zarifsiniz. Ay finaline beraber gideceğiz.
İnşallah.
Gerçekten inşallah maşallah bitti artık. Artık o kesin.
Allah'tan bir kaza bela gelmezse diyelim.
Amin. Amin.